Bugün sizlerle birlikte Craft'ın yeni bir sürümü çıktı ve Wither'ı keseceğiz. Ben az önce bir tane kestim. Ta oradan maden açtı lan. Maden açtı. Ve bu arada arkadaşlar, yeni sürüm çıktı. Ben hiç mod falan uğraşmadım. Onun videosu da gelecekti. Ama bence o video gelecek, ondan sonra bu gelecek. Ve arkadaşlar, Wither sadece hard'da kesiyor. Ben normal yaptım dedim. Ben önceden Wither yumurtasını her yerde. Ondan sonra dedim ki la biz yapmıyorum, Wither yaptım. Onun modu da normalde dedim. Yavaş olsun. Modu hard'a bir alayım dedim. Baktım ki Wither. Arkadaşlar, Wither kesme <laughs> kılıcımı da yaptım. Hazır mısınız? Özel maden açmaya. Hazır mısınız? Wither kesiliyor. Bu da işte arkadaşlar normal Wither ha. Bu şöyle 650 özelliği yok herhalde. Nerede bu Wither? Wither gerçek silahını oldu. Bak, no bekle var. Wither'ımız fırlatıyor. Wither ağırdır diye yani. Wither, Wither öldürebilirim. Ama sen cana vurabilseydin. Arkadaşlar, ilk başta normal kılıçla denedim. Normal tahta mahta sanmayın ha, normal. Elmas kılıç. Olmadan ben bunu böyle önceki madende böyle olmuştu ya, böyle delik açtı. Hiç madene çıkmadı bu. Arkadaşlar, karşılığında bir tane Nether Star. Herhalde kanlıdır kafasıyla da söylüyor yani. Nether Star yapıyor. Oğlum patlatma lan. Az önce arkadaşlar ben o elmas kılıçla yaptım. Bak, elmas ve lapis lazuli hariç tüm madenler çıktı. Kömürden tut redstone'a kadar hepsi çıktı. Abi ya boş çıkmadı. Bu kadar yani redstone'a kadar buldu. Elmas çıkarsaydın ama iyi olurdu bir de. Bak senle boş çıkar. Elmas çıkarmadın. Senle boş. Arkadaşlar sizler vuruyorsunuz. Bu işte canı bitince bekliyorsunuz. Vursanız da. Bak yine bir tane Wither skeleton geldi. Ben de az önce öyle yaptım, bir tane skeleton geldi ve Nether Star'ımı isterim. Ne işte, ne işte.
Arkadaşlar bir tane daha mı kessek? Arkadaşlar ben bir tane teorim vardı, ben onu da yapacaktım şeyi. Ne diyor? Öldüreyim. Arkadaşlar şimdi bir uyuyalım. Sabah olsun, sabahleyin. Dur lan, bu canavarlar yardım eder mi? Yok etmez. Ama edebilirler ha. Onlarına Wither koysan. Şey yaparlar mı acaba? Yok yok. Olabilir, olmayabilir. Hop, canavar kapışmalarının modunu yükleseydim. Senin kafa niye bozuk? Wither'ımız oluyor. Aa, ben niye buraya yaptım canım? Tavuk! Kaçın! Kaçın, öleceksiniz! He kaçtı. Bak kaç diyorum. Sen öldün, ben ölmedim. Saldıracak mısın? Saldır! Bak bu seferkinde gereksen şey çıkaracaksın ha. Gereksen elmas çıkaracaksın. Dur bekleyeceğim, canları acılıyorum. Oğlum patlatma lan, ben seni patlatacağım. Gitme oğlum. Lan dur, maden açmaya devam. Maden açmaya devam. Şimdi de arkadaşlar bu tablette bozuk bozuk olmasına rağmen Wither'ı kesiyoruz Creative'de. Creative'de tabii de kolaydır. Yani zor olan, hardcore olan şeydir. Adı nedir? O Wither skeletonlarını yarattı. Bir tane Wither skeletonu da yarattığı gibi de yanında. Artık Wither skeletonu. Ya ben niye buna vuramıyorum? Üzerine arkadaşlar kırılmazlık da bastım. Mavi yansaydı şu anda yanıyor daha normalde. Şu anda yanıyordu. Çünkü bakın fire resist. Var, o da yakmaya yarıyor. Sharpness bastım. Knockback bastım. Unbreaking bastım. Daha ne basayım sana? Aa dur, ben niye servettir nedir onu servet verimlilik mi, ben niye onu basmadım? Malım. Malım da. Abicim bir git lan. Abicim senin evin ölüm. Senin evin cennet diyecektim de bu kötüdür. Senin evin cehennem. Cehennem ateşinde yanarsın. İnşallah. Ya zaten Wither yanmıyor. Yani bir şey olmaz yani. İnşallah cehennemde ölür. E bak. La sen de oradan neye bakıyorsun? Bak bu yandı. Ama bu yanmadı. Bu yanmıyor. Öl.
Nedir starım? Ya oradan. Çok kötü görüyorum ya. Oh. Star da burada. Arkadaşlar hiç öyle yeni gelen özelliklere bakmayın. Çünkü ben onun videosunu çekeceğim, videoda izleyin. Bakalım bu şeye tek atar mı ya? Sen fırlamadın, ben saymıyorum. Lan buna da Night Vigasyon birisi gelmiş. 4 kilo burada ne oluyor hala? Arkadaşlar bunu kesmenin asıl prolu şeydir. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Durun, o giriş olmadı. Heh. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.